Herkese merhaba. Almanca öğrenirken hani bazen ana dili Almanca olan birini duyarsınız ve kurduğu cümle size böyle bir garip gelir ya. Bir dakika dersiniz, bu benim öğrendiğim dil bilgisi kurallarına pek uymuyor sanki. Gelin bugün o ders kitaplarında pek bulamayacağınız ama sokaktaki Almanca'da sürekli karşınıza çıkacak olan o garip cümlelerin sırrını birlikte çözelim. Mesela şu cümle, Ich bin einkaufen. Yani ilk duyduğunuzda kulağa biraz tuhaf geliyor, değil mi? Sanki ben alışveriş yapmaktayım gibi bir şey demek istiyor. Ama tam olarak nasıl çalışıyor bu yapı? İşte bu soru bugünkü konumuzun tam da merkezinde yer alıyor. Evet, aslında bu ve bunun gibi ifadeler Almanca'nın konuşma dilinde çok ama çok yaygın olan iki özel yapıdan geliyor. Bunlar günlük konuşmaları daha doğal, daha akıcı kılan küçük sırlar gibi. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden bu iki yapıyı keşfetmeye başlayalım. İlk yapımızın adı Am Progressiv. Biliyorum, adı biraz teknik duruyor olabilir ama aslında yaptığı iş o kadar basit ki kısacası şu anda devam etmekte olan bir eylemi bir işin tam ortasında olduğumuzu anlatmak için kullanıyoruz.
Eğer am progressiv yapısını en basit haliyle aklınızda tutmak isterseniz, hemen İngilizce'deki o meşhur ing takısını düşünün. Hani I am eating diyoruz ya, yeme eyleminin o anda sürdüğünü ve henüz bitmediğini anlıyoruz. İşte Almanca konuşma dilindeki bu yapı da tam olarak bu işe yarıyor.
Peki nasıl kuruyoruz bu cümleyi? Formülü inanamayacağınız kadar basit. Önce sein fiilini kişiye göre çekimliyoruz. Yani bin, bist, ist gibi. Hemen yanına am edatını yapıştırıyoruz ve son olarak da eylemin kendisini mastar halinde, yani hiç dokunmadan ekliyoruz. Gelin örneklere bakalım, daha da netleşecek.
Mesela Ich bin am Essen. Bu yemeğin tam ortasındayım, şu an yemek yiyorum demenin en doğal, en Almanca yolu. Telefon çaldığında meşguliyetinizi belirtmek için birebir.
İşte harika bir örnek daha. Ich bin gerade noch am Arbeiten, aber in einer halben Stunde bin ich fertig. Yani şu an hala çalışıyorum ama yarım saate bitiririm. Buradaki am Arbeiten ifadesi o çalışma eyleminin tam da şu an aktif olarak devam ettiğini ve henüz bitmediğini çok net bir şekilde vurguluyor.
İşin en güzel yanı ne biliyorsunuz? Bu yapı sadece yemek yemek, çalışmak gibi fiziksel eylemler için geçerli değil. Mesela biri size kararını verdin mi diye sordu. Ne, ich bin noch am Überlegen diyebilirsiniz. Yani hayır, hala düşünüyorum. Düşünme sürecinin devam ettiğini anlatmanın bundan daha güzel bir yolu olamaz. Şimdi gelelim ikinci gizemli yapımıza, Absentiv. Bu da en az diğeri kadar yaygın ve inanın bana bir o kadar da pratik. Bakalım bu ne işe yarıyormuş.
Zaten adından da biraz ipucu veriyor. Absentiv, bir kişinin neden absent olduğunu, yani neden orada olmadığını açıklamak için kullanılıyor. Sanki birinin yokluğunu ve o yokluğun sebebini tek bir cümleyle özetliyoruz gibi düşünün.
Ve işte geldik en başta kafamızı karıştıran o meşhur cümleye. Er ist einkaufen. Bu cümle Almanca konuşma dilinin ne kadar pratik ve zekice olduğunun en güzel kanıtlarından biri. Peki bu cümle bize tam olarak ne anlatıyor?
Bu kısacık cümlenin içinde aslında iki tane bilgi paketi var. Birincisi, o kişi şu anda burada değil. İkincisi, peki neden burada değil? Çünkü alışveriş yapmaya gitti. Gördünüz mü? Tek bir cümleyle hem kişinin yokluğunu hem de yokluğunun nedenini belirtmiş oluyoruz.
Formülünü fark ettiniz mi? Neredeyse am progresiften bile daha basit. Sadece sein fiilinin çekimli halini alıyoruz ve yanına fiilin mastar halini koyuyoruz. O kadar. Arada am falan hiçbir şey yok.
Bir başka klasik örnek, Sie ist joggen. Bu cümleyi duyduğumuzda ne anlamalıyız? O kadın şu anda burada değil. Neden? Çünkü koşuya çıktı. Koşu eylemiyle meşgul olduğu için şu an ulaşılabilir değil. Müthiş pratik, değil mi?
Tabii ki bu yapıyı kendimiz için de kullanabiliriz. Düşünün, dışarıda koşuyorsunuz ve tam o sırada anneniz aradı. Telefona cevap verip şöyle diyebilirsiniz: Ich bin joggen. Kann ich dich später zurückrufen? Yani şu an koşudayım, seni daha sonra arayabilir miyim? Bu, o anda neden konuşmaya müsait olmadığınızı açıklamanın en kısa ve en net yolu.
Tamam, şimdi iki yapıyı da öğrendik. Belki kulağa biraz benziyor olabilirler. Peki aralarındaki o ince ama çok önemli fark ne? Yani ne zaman birini, ne zaman diğerini kullanacağız? Gelin şimdi bu işi tamamen netleştirelim.
Aradaki temel fark aslında odak noktasında. Am Progressive, bir eylemin tam içinde olduğunuzu vurgular. Yani Ich bin am Arbeiten dediğinizde masanızın başındasınızdır, çalışıyorsunuzdur. Ama Absentiv ise bir eylem için bir yerde olmadığınızı anlatır. Ich bin arbeiten dediğinizde evde değilsinizdir çünkü işe gitmişsinizdir. İşte bütün mesele bu. Biri eylemin içindeliğini, diğeri eylem sebebiyle yokluğu anlatıyor.
Bu iki harika yapıyla ilgili aklınızdan asla ve asla çıkarmamanız gereken altın bir kural var. Bu kural onları doğru yerde kullanmanızı sağlayacak ve sizi potansiyel yanlış anlaşılmalardan koruyacak.
İşte en kritik nokta bu. Unutmayın, Am Progressive ve Absentee tamamen ve sadece konuşma diline aittir. Bunları yazılı dilde, özellikle de resmi bir metinde kullandığınızda kulağa hem yanlış hem de biraz özensiz gelir. Bu yüzden nerede kullanmamanız gerektiğini bilmek, nerede kullanacağınızı bilmek kadar önemli.
Peki, nerelerde kesinlikle kullanmıyoruz? Şöyle bir aklınıza yazın. Resmi e-postalarda yok, TestDaF veya Goethe gibi sınavlarda asla, bir iş başvurusunda veya akademik bir makalede kesinlikle yeri değil. Unutmayın, bunlar arkadaş sohbetlerinin, günlük hayatın samimi ve pratik araçları, resmiyetin kapısından içeri giremezler.
Evet, böylece bu konunun da sonuna geldik. Artık Almanca konuşmalara dinlerken veya bir Alman dizisi izlerken bu yapıları duyduğunuzda ne anlama geldiklerini şıp diye anlayacaksınız. Şimdi size bir soru. Bu bilgiden sonra günlük hayatta bu cümleleri ne kadar daha sık fark edeceğinizi düşünüyorsunuz? Eminim ki artık kulaklarınız bu yapılara karşı çok daha hassas olacak ve Almancanın bu pratik, canlı yönünü daha da çok seveceksiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.